Hangisinde edat benzerlik ilişkisi kurmuştur? Örn gibi, kadar, gibi, sonra, göre arkadaşlar edatlarımız. Saat on altı gibi buluştuk. Zaman anlamı. Eve kadar dayanamadı yemek için yine yer anlamında kullanılmış. Kadar. Maçtan sonra zaman anlamı, kafasına göre görelik anlamında kullanılmış arkadaşlar. Göre anlamı var. Melek gibi insandı. Benzerlik yani meleğe benziyordu. C seçeneği doğru cevabımız. Kimse zamirdir arkadaşlar. Bir insan ismi yerini tutmuş. Ben zamirdir arkadaşlar. Kuru dallar kuru sıfattır. Ee, güzel yan güzel de sıfattır. Nasıl yan güzel yan gibi edattır. Ee, benzerlik ilgisi kurmuş. Cevabımız E seçeneği. Edat cümleye zaman anlamı katmıştır demiş arkadaşlar. A seçeneğinde karşı sözcüğü edattır. Sabaha karşı geldik diyor. Ne zaman geldik? Sabaha karşı. Edat anlamı katmış. Ee, cevabımız A seçeneği. Kadar edatı aşağı yukarı ilgisi kurmuştur. Ev fiyatları bu kadar yüksek olur mu? Çarşıya kadar gittik. on yıl kadar aşağı yukarı on yıl anlamında. Bu mahalle taşındık. Tilki kadar burada benzerlik anlamı var. Ee, o kadar zengindi ki burada çokluk anlamı var. Aşağı yukarı on yıl önce, on yıl kadar önce e, anlamı katmış. Cevabımız C seçeneği. Karşı karşıya zarftır arkadaşlar. A seçeneğinde. Sana karşı bir şey de hissediyormuş. Burada karşı sözcüğü edattır. Karşıdan geçerken dikkatli olun. İsim olarak kullanılmış. Her söylediğimize karşı çıkıyordu. Zarf olarak kullanılmış. Karşıma geçmiş yine isim olarak kullanılmış. E, cevabımız B seçeneği. Karşı genelde e karşı olarak kullanıldığında edat olur. E karşı e, yani bir sözcükle beraber kullanılır. Cevabımız B seçeneği. İçin edatı farklı bir ilgi kurmuştur. Okulu bitirdiği için e, çok seviniyordu. Sebep sonuç arkadaşlar. Sebep. Rapor aldığı için maaşında kesinti oldu. Sebep. Yağmur yağdığı için dışarı çıkamadık. Sebep. Çocuk ağladığı için uyuyamadık. Sebep. Ailesi için her şeyi yapardı. Burada uğruna anlamı katmış. Yani ailesi uğruna her şeyi yapardı. Farklı bir anlam ilgisi. B seçeneği doğru cevabımız.
İle edatı cümleye birliktelik, vasıta, durum gibi anlamlar katar. Arkadaşlarıyla denize gidecekmiş. Bu da birliktelik anlamı katmış arkadaşlar. Mehmet ile Ahmet ile Mehmet bugün gidiyor diyor. Burada edat değil bağlaçtır. Hikaye ile roman arasında yine burada da bağlaçtır arkadaşlar. Babası ile Galatasaray maçına gidecek. Burada birliktelik anlamında. Yurt dışına gemiyle gidecekmiş. Evet, burada bir vasıta durumu var. Gemi bir vasıtadır. Ee, A, D ve E seçeneklerinde edattır. B ve C'de bağlaçtır arkadaşlar ama vasıta olarak kullanılan seçenek E seçeneği. Edat değildir hangi sözcük diyor arkadaşlar. İçin sözcüğü, kadar, gibi ve sanki sözcükleri edattır elbette ki. Her doğruyu her yerde söylemezdi. Burada doğru söz anlamında adlaşmış sıfattır. Ee, yani edat değildir. Adlaşmış sıfat. Yani sonuç olarak bir isimdir arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Yalnız sözcüğünün edat olarak kullanılabilmesi için sadece anlamı vermesi lazım. Onu gördüm, yalnız onunla konuşamadım. Burada bağlaçtır. Fakat anlamında bağlaç. Maaş çektim, yalnız kredi yatırmayı unuttum. Yine bağlaç. Çünkü fakat anlamında kullanılmış. Evde yalnız oturmuş diyor. Burada zarftır. Nasıl oturmuş? Yalnız oturmuş. Bu işi yalnız o halledebilir. Evet, sadece o halledebilir. Karısı ölünce yalnız yaşamaya başladı. Yine arkadaşlar burada da zarftır. Çünkü yaşamak bir fiilimsidir, zarftır. Cevabımız D seçeneği. Hangisinin anlamı yoktur diyor arkadaşlar edatlarda. Bu kitap öncekilere göre daha başarılıydı. Bir karşılaştırma anlamı var. Yarın geri vermek üzere kitabı e, sana elli lira verebilirim diyor. Koşul anlamı var. elli liramı yarın getirirsin anlamında. Kışa doğru babamların yanına gideceğiz. Doğru zaman anlamında. E, arkadaşlarıyla ile edatımız var. Birliktelik anlamında. Neden anlamında bir edat yok. Cevabımız D seçeneği. Kaç edat var? Ahmet ile eve doğru gidiyorduk. İle edatımız var arkadaşlar. Yolda eski bir arkadaşa Kemal'e rastladık. Aslan gibi güçlü biriydi Kemal. İlkokuldan beri onu tanırdım. Sanki lisedeymişiz gibi geldi onunla konuşunca. Yedi tane edatımız var. Cevabımız D seçeneği. Bir şiir var. Hangisinde edat vardır diyor. E karşı derken karşı sözcüğü bir edattır. iki yani A seçeneğinde e, bir edat kullanmış arkadaşlar.